Her gece kafamda dönüyor aynı sahne, Gelişin umut, gidişin darmaduman bir perde. Kalbimi bıraktım, sen aldın götürdün, Ne yüzün kaldı bende ne de dönüp özrün. Yoluma taş koydu hayat, alıştım artık. Gülmenin bile bir bedeli var, sahte bir tatlık. Ben sana güvendim ve omuz verdim yağmurda, Sen ise çekip gittin, kaldım kendi karanlığımda.
Ben yanarken içim içime sığmadı, Yüreğimde çatlak, kimse duymadı. Sevda dedik ama yolu çıkmaz sokak, Sen gidince dünya bana dar oldu bak. Ben yanarken içim içime sığmadı, Yüreğimde çatlak, kimse duymadı. Sevda dedik ama yolu çıkmaz sokak, Sen gidince dünya bana dar oldu bak.
Benden sonra ne oldu, mutlu musun gerçekten? Yüzünde bir tebessüm, içinde bir pişmanlık beklerken. Ben kendi yarama sarılayım dedim, kapanmadı. Senin bırakıp gittiğin boşluk hala dolmadı.
Kalbimi kırdın ama paramparça durmuyor bak, Topladım hepsini, şimdi daha sağlam ayakta. Sen sandın ki düşerim, geri dönemem ayağa, Oysa ben karanlıktan çıktım, alışığım yangına.
Yoluma devam ederim, sen anılarda kalırsın. Eskisi gibi değilim, şimdi beni tanırsın. Ben senden bir iz taşısam da içimde, adın artık sadece kapalı bir defterde.
Ben yanarken içim içime sığmadı, Yüreğimde çatlak, kimse duymadı. Sevda dedik ama yolu çıkmaz sokak, Sen gidince dünya bana dar oldu bak. Ben yanarken içim içime sığmadı, Yüreğimde çatlak, kimse duymadı. Sevda dedik ama yolu çıkmaz sokak, Sen gidince dünya bana dar oldu bak. Ben yanarken içim içime sığmadı, Yüreğimde çatlak, kimse duymadı. Sevda dedik ama yolu çıkmaz sokak, Sen gidince dünya bana dar oldu bak.